El Laberinto del Fauno. Meksikalı yönetmen Guillermo del Toro'nun iki bin altı yapımı korku, gerilim, fantastik filmi olan Pan'ın Labirenti filmini inceleyeceğiz bugün. İspanyol korku gerilim sinemasının en önemli örneklerinden biri olan Pan'ın Labirenti benim için en önemli örneği diyebilirim, en sevdiğim örneği. Filme öncelikle bir masalla başlıyoruz. Yeraltı krallığının kızı Prenses Moana bir gün yeryüzüne çıkmak ister. Güneşin parlaklığı gözlerini kör eder, geçmişe dair bütün anılarını unutur, nereden geldiğini, kim olduğunu hatırlayamaz, oradan oraya savrulur. Bedeni zayıf düşer ve en sonunda ölür. Yeraltı hükümdarlığının kralı olan babası kızının bir gün başka bir zamanda, başka bir bedende ve yerde tekrar dünyaya geleceğine inanır ve kızını beklemeye başlar. Sonsuza dek kızını bekleyecektir. Ve biz buradan filme geçiyoruz. İspanya İç Savaşı olmuş, Franco rejimi kazanmış bin dokuz yüz kırk dört yılında geçiyor filmimiz. Ofelia'nın babası ölmüş, annesi ise faşist bir yüzbaşı olan Vidal ile evlenmiştir. Annesi Carmen hamile ve yüzbaşı oğlum yanımda doğmalı diyerek, yani bu düşünceyle Carmen'i ve Ofelia'yı yanına getirtir. Filmimiz bir köyde bir askeri kampta geçmektedir. Ofelia peri masallarına çok düşkün on on bir yaşlarında bir kız çocuğudur. Babası ölmüş, faşist bir rejimin ortasında kalmış ve annesi ise bu faşizmin adeta bir simgesi olarak bize sunulan yüzbaşı Vidal ile evlenmiştir ve kızının ona baba demesini ister. Bütün bunların içinde Ofelia bir varoluş mücadelesi vermektedir. Kampa vardığında ise Yusufçuk gibi bir böcek görür ve bunun bir peri olduğuna inanır. Daha sonra Ofelia'ya peri görünür ve onu Pan'a götürür. Pan ise kendisinin Prenses Ofelia olduğunu, babasını onu beklediğini ama aşması gereken üç sınav olduğunu söyler. Bu sınavlardan ilki bir ağacı sömürerek kurutan kötü kurbağayı öldürüp içindeki anahtarı almasıdır. Ağacın girişinin ise adeta bir vajinayı andırdığını görüyoruz. Tıpkı Yüzbaşı Vidal'in Carmen'i çocuk için sömürüp hasta etmesi, ona iyi gelmemesini bilmesine rağmen bir yolculuk yaptırıp yanına getirtmesi gibi. Ofelia görevini başarır ve anahtarı alır ve biz buradan diğer dünyada, gerçek dünyada bir anahtar daha ortaya çıktığını görüyoruz buna paralel olarak. Kilere bir sürü erzak gelmiştir ama köylülere yiyecekler karneyle dağıtılacaktır. Çünkü köylülerin ormanda yaşayan gerillalara yardım etmelerini istemiyorlar.
Bunu önlemek için de köylülerden kısmaya başlıyorlar. Mercedes de bu filmde çok önemli bir karakter ve zaten Vidal'in yanına ajan olarak girmiştir. Ormandaki gerillalara yardım etmek için, ki gerillalardan biri de Pedro, onun kardeşi oluyor. Ve biz Mercedes üzerinden çok açık bir feminist duruş ve feminist eleştiri görüyoruz. Vidal, Mercedes kadın olduğu için Mercedes'i ciddiye almaz bir nevi ve ondan şüphelenmez. Öyle ki en sonunda Mercedes yakalandığı zaman da Mercedes'i sorguya çekeceği zaman tek başına sorguya çekmek ve işkence etmek ister. Çünkü bir kadın olduğu için bir şey yapamayacağını düşünür ve Mercedes'i tek başına sorguya çekmenin yeterli olacağını düşünür. Ama Mercedes Vidal'i alt eder, bıçaklar ve oradan kaçar. Ophelia'nın görevlerine dönecek olursak, Pan ikinci bir görev verir ona, bir hançeri almasını ister ama gittiği yerde kesinlikle hiçbir şey yememelidir. En önemli kural bu. Ofelia tebeşirle duvara bir kapı çizer, gitmesi gereken yere gider ve hançeri alır. Ama orada çok görkemli bir masa vardır. Masada türlü türlü yiyecekler, göz alıcı bir masadır. Masanın başında da Pale Man öylece oturur. Ne kendisi yer ne de kimsenin yemesine izin verir. Ofelia dayanamaz, üzümlerden birkaç tane yemeye başlar. Derken Pale Man gözlerini ellerine takar ve ayaklanmaya başlar. Kendisini öylece durup bütün nimetlere sahip olma arzusu, kendisi yemese bile başkasının da yemesini istememe arzusu, tıpkı yöneticilerin bizi sürekli sömürüp her şeye sahip olma arzusuyla paralel bir durum. Yöneticilerin halkı sömürmesini, yöneticilerin açgözlülüğünün bir simgesi adeta Pale Man. Öyle ki bir perinin kafasını koparıp periyi yemeye başlar. Yani hiçbir güzelliğe tahammülleri yoktur. Sadece her şeye sahip olmak istemezler. Çocukların geleceklerini de sömürüp bütün güzellikleri de yok etmek, öldürmek isterler adeta. Bütün bu güzellikleri yutarcasına tüketiyorlar. Ve biz buna paralel olarak gerçek dünyada da bir masa kurulduğunu görürüz. Yüzbaşı Vidal bir sofra kurar ve bir davet verir. Ve orada halkı sömürenlerin bütün temsilcilerini davette görürüz biz. Carmen sancılı bir doğum yapar ve doğum sırasında ölür. Pan son görev olarak Ophelia'ya kardeşini alıp ona gelmesini söyler. Ofelia Yüzbaşı Vidal'in içkisine birkaç damla ilaç damlatır onu uyutmak için ve kardeşini alır, Pan'ın labirentine doğru kaçmaya başlar. Yüzbaşı Vidal de Ophelia'yı takip etmeye başlar. Pan Ophelia'ya kardeşinin kanını akıtması gerektiğini söyler. Aldığı hançerle birlikte birkaç damla kan akıtması gerektiğini, ancak bir masumun kanını akıtırsa yeraltı krallığına, gerçek ailesine dönebileceğini söyler. Ama Ofelia bunu kesinlikle kabul etmez. Kardeşine zarar vermek istemez.
Kendi çıkarı için kendinden daha masum, daha korumasız bir canlıya zarar vermeyi kesinlikle kabul etmez. Çünkü Ofelia henüz kirlenmemiştir. Vidal gelir, Ofelia'dan çocuğunu alır ve Ofelia'yı gözünü kırpmadan vurur. Faşizm öyle ki kendisinden daha masum olan çocuklara, canlara kendi çıkarları için gözünü kırpmadan zarar verebilir, onları öldürebilir, onları sömürebilir. Faşizmin hiçbir şeyi gördüğü yoktur. Yüzbaşı Vidal'in de gözünün hiçbir şeyi görmediğini görüyoruz. Gözünü kırpmadan Ofelia'yı öldürdüğünü görüyoruz. Bu sırada gerillaların kampa saldırdığını görüyoruz. Yüzbaşı Vidal'den çocuğu alırlar ve Yüzbaşı Vidal'i öldürürler. Ofelia'nın yanına gelirler ve Ofelia'nın kanı labirente doğru akmaya başlar. Ve biz burada Ofelia'nın yeraltı krallığına annesiyle babasının yanına gittiğini görürüz. Asıl sınav aslında bir masumun canına kıyıp kıymamasını test etmekmiş. Ofelia bir masuma zarar vermeyi kabul etmediği için sınavı geçmiştir ve yeraltı krallığına gitmiştir. Büyülü gerçekçiliğin en önemli örneklerinden biri olan bu eserde bizi iki yol bekliyor. Bu büyülü dünya gerçek miydi? Gerçekten böyle bir dünya var mıydı? Ofelia bu sınavlardan geçti mi ve yeraltı krallığına gitti mi? Yoksa bütün bunlar bu faşizmin ortasında, baskının, zorluğun ortasında bir kaçış yolu arayan, kendisini peri masallarına adayan bir kızın hayalleri miydi bunlar? Hangisine inanmak istiyorsanız size kalmış. Film bize bu iki sonucu da veriyor. Çünkü baktığımız zaman gerçeklikle kesişen çok fazla yer var. Masalın gerçekle birleştiği, gerçeklikle kesişen, bu büyülü dünyanın gerçek olduğuna dair bize işaretler veren çok fazla yer de var. Ama aynı zamanda bütün bunların bir kız çocuğunun kaçış yolu olduğunu da görebiliyoruz. Bu sonuç da ortaya çıkıyor. Ben kendi adıma bu büyülü dünyanın gerçek olduğuna inanmak istiyorum. Çünkü küçük bir kız çocuğunun faşizmin ortasında varoluş mücadelesi verip ve peri masallarına sığınıp hayal dünyasında kendisine bir dünya yaratıp o dünyada yaşaması düşüncesi ve sonunda da bu faşizme kurban gitmesi bana çok hüzünlü, çok kötü bir son olarak geliyor. Beni çok fazla üzen bir son. O yüzden Ofelia'nın gerçekten Prenses Moana olduğuna ve yeraltı krallığına gittiğine inanmak beni daha çok mutlu ediyor. Ofelia'ya mutlu bir son yazıldığını düşündürüyor bu bana. Bu yüzden de ben büyülü dünyanın gerçek olduğuna inanıyorum ve Ofelia'nın yeraltı krallığına gittiğine, Prenses Moana olarak yaşamına devam ettiğine inanmak istiyorum. Son olarak filmin pratik efektlerine ve canavar tasarımlarına gelmek istiyorum. İspanyollar gerçekten bu konuda çok başarılılar ve filmin pratik efektleri çok başarılı.
Canavar tasarımları çok başarılı. Bunlar zaten kostümler, makyajlar gerçekten yapılmış şeyler. Yani sadece C G I ile bize sunulan şeyler değiller. Bu yüzden de bu konuda da oldukça övgüyü hak eden bir film. Evet, bugün de Pan'ın Labirenti'ni inceledik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki film incelemelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.